Kaderle ilgili Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetler, ayetlerden örnekler. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Kamer suresi kırk dokuzuncu ayet. Onun katında her şey bir miktar iledir. Ra'd suresi sekizinci ayet. O her şeyi yaratıp bir ölçüye göre düzenleyerek takdir etmiştir. Furkan suresi ikinci ayet. Ay'a gelince biz onun içinde bir takım durak noktaları, bir takım evreler takdir ettik, belirledik. Yasin suresi otuz dokuzuncu ayet. Şüphesiz ki Allah'ın her şeye gücü yeter. Bakara suresi yüz kırk sekizinci ayet.
Evleneceğim kişi kaderimde belli mi? Yani bunu ben mi belirliyorum yoksa Allah mı belirliyor? Yani evlilik kader mi? Ben hiç evden çıkmasam bile evleneceğim kişi gelip beni bulur mu?
Evlilik meselesi Allah'ın külli iradesi de olabilir, kişinin cüz'i iradesi de olabilir. Fakat biz bunu bilemediğimiz için elbette bazı şeyleri irademizle kovalayacağız. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlilikle ilgili tavsiyeleri var. Kişiyle dört özelliği için evlenilir diyor. Malı, güzelliği, asaleti ve dini için. Siz dini tercih edin, mesut olursunuz mealinde hadis-i şerifi var. Biz buradan anlıyoruz ki evlenirken sadece yerimizde oturup gelecek kişiyi beklemeyeceğiz. Elbette biz onu arayacağız, özelliklerine bakacağız, bunun için çabalayacağız. Allah'ın iradesi de bazen kulun iradesini geri çevirebiliyor. Sen birisiyle gittin, konuştun, evlenmek istiyorsun, o da istiyor. Fakat Cenab-ı Allah istemiyorsa bu evliliği senin bu dileğini geri çevirebilir, çevirmeye de bilir. Biz buradan şu sonucu kesinlikle çıkarmamalıyız. Ben olduğum yerde oturayım, o kişi gelir beni bulur. Bunu kesinlikle söyleyemeyiz. Çünkü bunun için evlenirken hangi yollara başvuracağının taktikleri verilmişse orada sana oturmak düşmez. Fakat sen dilediğin halde bu olay gerçekleşmeyebilir. Bu da Allah'ın iradesine bakar. Yani bir nevi dua edip duanın kabul olması gibi düşünebiliriz.
Allah karışık gibi gözüken bu işlerin arasından kendisini tercih etmemizi istiyor. Bizim en çok bilip en az bildiğimiz şey iman. Orada kadere imanı bile tam bilmiyoruz bence. Kader miktar demek. Hani manava gittiğinde adam ne kadar elma der ya, aslında ne kader elma demiş oluyor. Kader ne demek? Miktar demek. Bize ya dünyadaki başıma açılmış işlerin yoğunluğunu görmüyor musun diye ağır gelen işler, kaderde tam şimdi Allah senin onu tercih etmeni istiyor ve bunların arasından Allah çok rahat bulunur diye sunulan işler. Kaderi bilmeyen haşa Allah'ın bunları hesaplayamadığını zannediyor. Allah da diyor ki la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Kaldıramayacağın hiçbir yükü sana yazmadım. Milimi milimine mi o zaman? Milimi milimi. Başımda bu kadar iş var, yoğunluk var, ben sahabe gibi nasıl adım atayım diyen adam bir de kaderi tenkit edip o günaha girmiş oluyor. Burak, kader şu an denk getiriyorsa şu an her şey hazırdır. Tek hazır olmayan nefsimiz, o da hiçbir zaman hazır olmayacak.